Orta yaşlı bir adam bineceği otobüsün kalkmasını beklerken terminalde tur atıp duruyordu. Hafta içi olduğundan koridorlar o gün biraz tenhaydı. Adam mescit yazan yeri fark ettiğinde ellerini yıkamak için oraya yöneldi. Mescidin giriş kısmında iş tulumları giyen bir genç duruyordu. O genç kendisine gülümseyerek "Herhalde namaz kılmak istediniz," dedi. "Abdest alma yerimiz de mevcuttur. Üstelik tertemiz." Adam elindeki sigaranın külünü onun ayakları dibine sirkelerken "Sen herhalde görevlisin," diye diklendi. "Ne iş yaparsın burada?" Delikanlı köşedeki süpürgeyi gösterip "Temizlik yaparım efendim," dedi. "Lavabo ve tuvaleti temizliyorum." Adam onu alaycı bir gözle süzerken "Ben namazı sizin gibi çulsuzlara bıraktım," diye burun kıvırdı. "Bu iş size öyle çok yakışıyor ki." Delikanlı son derece olgun biriydi. Adam eğer kendisine hakaret etse hiçbir karşılık vermeden çekip giderdi. Fakat hakaret hem namaza hem de namaz kılanlara yapılmış, bu yüzden de canını çok sıkmıştı. O adama bir cevap vermeyi arzu ederken yine de susarak işine döndü. Adam mağrur adımlarla uzaklaşırken başının bir anda döndüğünü hissetti. Sırtından çıkartarak koluna aldığı kaşe paltosunun ağırlığını da yeni fark ediyordu. Biraz önce yediği pilav üstü 1,5 porsiyonluk döner tansiyonunu fena halde yükseltmiş olmalıydı. En iyisi bir tarafa oturmak derken aniden fenalaşarak dizüstü çöktü. Allah'tan ki paltosu o yere düşmeden önce yere serilmiş ve üstünün kirlenmesini engellemişti. Adam gerçi çömelmişti çömelmesine ama başı hala fırıldak gibi dönüyordu. Bu yüzden de başını yere dayayarak birkaç saniye boyunca dinlendi. Doğrulduğunda ise aynı şeyi hissederek bu işi tekrarladı. Gururundan dolayı başkaları tarafından görünmekten korkmuştu. Bunun için sağa sola bakındığında terminalin çaycısıyla yüz yüze geldi. Çaycı onu büyük bir saygıyla selamlayarak "Allah kabul etsin bey amca," dedi. Fakat kıble biraz sağa doğruydu.